İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi beş P D R Ö B T alan soruların çözümüyle başlayacağız. iki bin yirmi beş alan soruların iki bin yirmi dört alan sorularına göre daha kolay olduğu söyleniyor. ÖSYM istatistik bilgileri resmi olarak açıklamadığı için yüzde yüz net konuşamıyoruz. Ama yapılan netlere, genel yorumlara baktığımız kadarıyla iki bin yirmi beş P D R alan soruların daha kolay olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Birinci sorumuz temel psikolojik kavramlarla alakalı arkadaşlar. Bu genel psikoloji dersi içerisinde temel psikoloji kuramları adı bir, bir ünite var. Soru oradan geldi arkadaşlar. Bu arada geçmiş yıllarda da bu konudan gene soru gelmişti, aklınızda olsun. Yani ara ara buradan soru gelebilir mi? Gelebilir. Sorumuza baktığımız kadarıyla bir okulda psikolojik danışman olarak görev yapan Ahmet Bey ve Fatma Hanım okulda son zamanlarda artan akran zorbalığı davranışlarının nedenlerini konuşmuştur. Son yıllarda zaten biliyorsunuz akran zorbalığı aşırı düzeyde arttı. Bu vurguyu da sürekli yapıyoruz çünkü okullara ciddi düzeyde bir rehber öğretmen açığı ve ihtiyacı var. Sorumuza devam edelim. Ahmet Bey öğrencilerin vücutlarında gerçekleşen bazı elektriksel ve kimyasal durumların bu zorba davranışlara neden olabileceğini söylemiştir. Fatma Hanım ise öğrencilerin problem çözme becerisi eksikliğinin ve davranışlarının sonuçlarını algılayamamalarının zorbalığa sebep olabileceğini belirtmiştir. Buna göre Ahmet Bey ve Fatma Hanım sırasıyla aşağıdaki yaklaşımlardan hangilerinin insan doğasına ilişkin görüşlerini benimsemiştir? Parçaya geldiğimiz zaman Ahmet Bey'in vurgusu elektriksel ve kimyasal durumlar. Bu biyolojik ya da fizyolojik yaklaşımla alakalıdır. Birinciyi bulduk. Yani Ahmet Bey biyolojik yaklaşım. Diğer adı da fizyolojik olarak geçiyor, unutmayın. Ya da nörobiyolojik diyenler bile var. Fatma Hanım problem çözme becerisi eksikliği ve davranışların sonuçlarını algılayamaması. Şimdi problem çözme becerisi eksikliği diyor. Bir de davranışların sonuçlarını algılamada eksiklik var. Bak, algılama diyor. Şimdi bu algılama özellikle ne ile ilgili? Bilişsel yaklaşımla ilgili. Sosyal psikolojide de sosyal biliş, sosyal algı ünitesinde de hatta bunun üzerinde duruyoruz. Yani Ahmet Bey biyolojik yaklaşım, Fatma Hanım bilişsel yaklaşımdır. Buna göre bizim sorumuzun cevabı arkadaşlar ne oluyor? Ceyhan oluyor.
Burada soru çözerken temel psikoloji kuramları ile ilgili bazı anahtar bilgileri bilmekte fayda var. Şıklardaki kuramlardaki bakalım biyolojik yaklaşım deyince mutlaka kalıtım, genetik, hormonal ya da beyin sinir sistemi bunlardan mutlaka bahseder. Hatta hatta şey diyelim kan grubu, kan akışı. Peki davranışçı kuram özellikle ne? Bütün davranışlar öğrenilmiştir. Öğrenme vurgusu. Pekiştirme, ceza, çevreye aşırı vurgu. Bilişsel yaklaşım deyince az önceki sorudaki gibi algı, düşünme ya da arkadaşlar problem çözme, hatırlama, geri çağırma. Psikanalitik yani Freud'un kuramı, id, ego, superego, bilinç dışı bunlar ön planda. Ve tabii ki biliyorsunuz çocukluk anıları, hipnoz gibi vurgular. Öznelci kuram yani hümanist kuram. Maslow ve Rogers diyoruz. Özgür irade, kendini gerçekleştirme. Yani insanın doğuştan getirdiği potansiyel. İşte bunlar da arkadaşlar öznelci, hümanist yaklaşımın ana vurguları arkadaşlar. Böylelikle birinci soruyu bitirmiş olduk.